Merhaba arkadaşlar. Bugün içi oksitlenmiş, bakırı oksitlenmiş bir kabloyla temiz bir kabloyu birbirine nasıl lehimleyebiliriz onu göstereceğiz. Öncelikle bir zımpara vasıtası ile bu oksidi temizlememiz gerekiyor. Değilse buna lehimimiz yapışmayacaktır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üzerindeki oksidi zımparamızla temizleyip parlatıyoruz. Daha sonra bu oksitli kablomuza lehim aldıracağız. Malzememizin yani kablomuzun lehimi alabilmesi için iyice ısınması gerekiyor. Evet, şimdi diğer sıra diğer kablomuzda. Evet, şimdi parlak olan kablomuza lehim atıyoruz. Daha sonra evet, şimdi oksitli ve temiz kablomuzu birbirine lehimleyeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir tarafı oksitli bir kabloyla parlak bir kabloyu zımparalama vasıtasıyla birbirine lehimlemesini yaptık. Takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Elektrik videolarımız yüklenecektir her zaman. Tabi tabanca havyamız biraz güçsüz olunca lehimimiz biraz soğuk lehim oldu.